Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere eskiz defterimi gösteriyorum. Hemen başlayalım. Buraya başladığım tarihi yazdım. Arkadaşlar ben bu defteri 2 ay 1 güne bitirdim. Burada hatta yazdım bitirme tarihini. Burada ilk çalışmam var. Her bir sayfanın köşesine kaçıncı çalışma olduğunu yazdım. Burayı 1 yazdım mesela. İkinci çalışmam böyle. Bence çok tatlı. Üçüncü çalışmamda yalnızca sarı rengi kullanarak çizdim. Civcivler var arkadaşlar. Diğer sayfalardan renk bulaşmış. Dördüncü çalışmam en sevdiğim çalışmalardan bir tanesi. Bence çok güzel. Burayı da stickerlarla süslüyorum. Burada Eyfel Kulesi'ni çizdim. Ama bu çalışmayı o kadar da sevmiyorum. Burada da sulu boyalarla renk geçişi yapmaya çalıştım. Burada 7. çalışmamda bir kız çizdim. Bu da en sevdiğim çalışmalardan biri. Burada sadece yeşil rengi kullandım. Burada ise sadece pembe rengi. Pembe rengi en sevdiğim renk olduğu için bu çalışma en sevdiğim çalışmalardan biri. Bu hiçbir şeye benzememiş arkadaşlar. Bu çalışmayı hiç sevmiyorum. Burada müzik notaları çizdim. Burada da bir atlı var. Burada da Willy Wonka ve çikolata fabrikasından Willy Wonka ve Charlie var.
Bunu da yeni yıl için çizdim. Bence çok tatlı. Burada da bir ev var. Bunu yine sulu boyalarla çizdim. Bunu da sulu boyalarla çizdim. Çilekli bir pasta. En sevdiğim bir çalışma anime çalışması. Özellikle de gözleri çok hoşuma gidiyor. Burada süsler biraz az olsa bile bu çalışmayı çok seviyorum. En sevdiğim resimlerden biri. Burada da flamingo çizdim. Ve burada ise bitirme tarihim. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.